Hikayem. Gecede bir sır var. Sessizlik kadar derin. Bir yıldız gör, göz kırpar. Sanki ruhuma der ki, dünya bir emanet, geçip gidersin ergin. Asıl yurt ötede, beklenirsin berzahta. Toprak uyku olur, beden düşer sükuta. Ama ruh uyanık, arar Rahman kokusunu. Yıldızlar şahittir semada her duaya. Taşır kalpten kalbe Rabbin sonsuz vuslatın. Benliğimi bıraktım, yalnızca sen kal diye. Aşkla doldu içim. Varlıktan soyunarak her şey senin için ya Rab. Dönüyorum sessizce, yıldızlara değil, sana doğarak. Varlıktan soyunarak her şey senin için ya Rab. Dönüyorum sessizce, yıldızlara değil, sana doğarak. Sema Yerlikaya.